Evet, selamünaleyküm. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Abiler, Özlerden geldi, özlerden. Özlerden geldi. Vallahi. Hani şarkı var ya. Kız seni alan yaşadı. Öyle bir şey işte. Kız seni alan yaşadı. O yüzden değerli arkadaşlar, ben şimdi kuşları size bir tanıtayım. Gelin bakayım çocuklar. Dur, dur, sakin lan, sakin, sakin. Sakin lan, sakin. Sakin. Yaş. Kuşlara bakın ya, ipek ya, ipek, ipek. Vallahi ipek ya. Dur, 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 dur. Gel, gel. Gel. Koca olan gel. Arkadaşlar, atım istiyorsanız, kuşunuza atım katmak istiyorsanız, atmanıza gerek yok zaten. Her şeyle bitirmiş her şey bunlar. Yani sevgili arkadaşlar, 12-13 senedir Marmara Güvercin Federasyonu Başkanımız Tarık Aygün Çepoğlu'nun kendi içinde de birçok kuşa eşlemede de gerçekten çok başarılı oldu bu kuşlar.
Başarılı oldu. Sağ olsun bizi de kırmadı. Böyle iki takım gönderdi. Ha, bu da biraz fiyatlı olacak. Satılması da çok önemli değil işin açıkçası. Satılması da çok önemli değil. Şöyle kuşlara bakarsanız böyle kara boyun eski sabunlar olduklarını, gözlerinin cam gibi olduğunu, gözlerinin cam gibi olduğunu görürsünüz. Yani akşam ayrıca da Yusuf Koçin üstadımızdan kuşlar da geldi. Onlar da şu anda kutunun içinde. Onlara şimdi göstereceğim. Ekrem Akgeyik aleykümselam güzel kardeşim. Hoş geldin, sefa geldin. Hüseyin Orhan aleykümselam güzel kardeşim. Hoş geldin, sefa geldin. Abiler bunlar özler. Öz sabuniler bunlar. Öz sabuniler. Ama bu YouTube'da da ortak canlı yayın çıkmış. Allah Allah. O iyiymiş. İyiymiş. O Hasan Ersönmez bunu beğendi. Tamam işte. Senin kuşlar geldiğinde seni canlı yayın alırım kardeşim. Anlat ne kadar canım istiyor. Bir film çeviririz. Efendime söyleyeyim. Yani arkadaşlar işin sonu diyebilirim bu kuşlar için. Bu kuşlar için işin sonu diyebilirim. Ha, alırsınız almazsınız. Onu biz bilemeyiz. Onu siz daha iyi bilirsiniz. Anladım anladım. O iyiymiş diyorum işte bak. O iyiymiş. Kızım nereye gidiyorsun da? Dur da. Sakin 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 sakin. Sakin sakin sakin. Tipsiz herif sakin. Aklımızı alma bizi dur. Gel. Manitanın yanına git lan. Ay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Hayır olsun sana ya. Şurada dur da. Nasıl ediyorum şimdi ben bunu davet? Onu bilsek. Şimdi şuraya bakalım bakayım. Şurada ne yazıyor? Öne çıkaralım videosunu kaydet, paylaş, flash etkilet, mikrofonun sesini kapat, iptal yazıyor. Oğlum ne hırsız gibi giriyor. Arkadaş ya sen manyak mısın? Kuş. Şurada ne yazıyor amca? Popüler sohbet mesajları canlı sohbet diyor.
Çekime girsin de onlar sesi çıkardı.
Tüm sohbet mesajlarını gizle, mesajlar gösterilir. Tamam. O da değil demek ki.
İsmin üstüne tıkladım. Bildir, kaldır. Kullanıcıyı geçici olarak engelle. Kullanıcıyı bu kanalda gizle. Yönetim moderatörlükten çıkar diyor. Yok. Buyurun Uğur Bey.
Kuş çıktı diyecektim de koymuşsun yerine, tamam.
Ha, koydum.
Onu söylemeye geldim.
Şimdi burayı temizledin mi?
Temizledim.
Bunlar ne lan Allah'ın adam? Bunlar ne bunlar? Bunlar bizden değil mi?
Aa, onlar kalmış. Onlar kalmış.
Şunlara bak.
Alıyoruz onları da ya. Alırız abim ya.
Hep kirişleme amına koyayım. Bizim işimiz hep kirişle.
Arkadaşlar bak altlar temizledik kalmış.
Bizim işler hep kirişle ağzına tüküreyim.
Abi çıkmasın diye zor yaptım zaten.
Bizim işler hep kirişle kardeşim benim.
Zarar görmesin alıyoruz ya.
Ya oğlum bir dur da.
Alıyoruz, sıkıntı yok Hasan abi ya, almamız ya.
Evet sevgili arkadaşlar, değerli dostlarım, bakın burada da Yusuf Koç'un kuşları. Burada Yusuf Koç'un kuşları. Bunlar akşam çıkacak. O internette seyrettiğiniz çakmak da burada bakın. Arkada ve çakmak da burada. Ayna kuyruk. Ayna kuyruk kula da burada. Ayrım gayrım yok. Hepsini göndermiş sağ olsun. O yüzden akşam ola hayrola. Akşam ola hayrola arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Akşam görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın abiler. Haydi görüşürüz. Başka bir şey yazan var mı? Yoksa ben de bilmiyorum vallahi. Sen bir araştır bakayım. Haydi selametle. Akşam görüşürüz. 21.30. Kaçırmayın. Yanarsınız.